Sayfalar uçup gitti pencereden.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz.
Bugün ne kadar da kötü bir gün.
Evet, bugün biz yine Ömer Yusuf'la birlikte açılış yapıyoruz.
Başınıza gelenler gerçekten kötü ama bir düşünün bakayım.
<laughs> Ömer Yusuf'un çok hoşuna gidiyor böyle. Ben de kahvaltı hazırlıyorum.
Aslında laklaklarıma şemsiye almam için beni uyarmıştı.
Ömer Yusuf'un karnını doyurdum ama önlüğünü çıkartmadım. Şimdi biraz daha vereceğim ona bir şeyler. Yok anneciğim, yok. Al sen bununla oyna anneciğim. Al.
Önceden bir kova su doldurabilirdim.
Ee, Ömer Yusuf biraz durmuyor. Ne bulursam <laughs> ona veriyorum artık.
Maşanın ayağını onu açar, isabet çarptığında devrilmezdi.
Yanımda duruyor ama bakıyorum.
Ben de deponun kapısının önüne bir şeyler koyabilirdim.
Çok sıkılıyor artık her şeyden.
O zaman rüzgar kapatamaz ve ben de içeride kilitli kalmazdım.
Şu anda çizgi film bile dikkatini çekmiyor yani. Haylazlık peşinde her zamanki gibi.
Ya sen kuzucuk? Sen nasıl engellerdin başına gelenleri?
Ben de tostumu falan hazırladım. Yumurtamı hazırladım.
Cikcik rüzgar çıkacağı hakkında beni uyarmıştı.
Dur anneciğim, onu vereyim.
Evden çıkarken pencereleri kapatsaydım sayfalar uçup gitmezdi.
Al. Şimdi kahvaltımı yapacağım.
İşte gördünüz mü çocuklar?
Ondan sonra bir lavaboları falan temizlerim herhalde muhtemelen.
Aslında yaşadıklarınız şanssızlık değil, tedbirsizlik.
Bakarım, tozları falan alırım.
Yaşanabilecek aksilikleri baştan düşünüp önleminizi alsaydınız bunların hiçbiri başınıza gelmeyecekti.
Belki akşama temizlik yaparız. Çünkü yarın Ömer Yusuf'la yine tekim ama zor oluyor yani, Ömer Yusuf hiç rahat vermiyor temizlik yaparken.
Haklısın Yaslas amca. Hepimiz tedbirsiz davrandık bugün. Bundan sonra daha tedbirli olacağız.
O yüzden Mehmet'le yapabiliriz bu akşam.
Hapşu!
Ben bir tozları falan alırım ufaktan Ömer Yusuf uyuduğunda falan.
Kesinlikle. Hatta şemsiyemi yanımdan ayırmayacağım.
Lavaboları falan hallederim. Sonra bakarız arkadaşlar. O zaman görüşürüz. Evet arkadaşlar, Ömer Yusuf'u uyuttum ben şimdi. Buradan bakıyorum, Ömer Yusuf şu köşede. <laughs> Şimdi kahvemi içeceğim. Dün de kahve içememiştim. Dışarı çıkmıştık. O yüzden hemen bir kendime kahve yaptım. Sonra muhtemelen ütü yaparım. Ütüm var. Ben hiç biriktirmiyorum çünkü. Çalıştığım için hemen renkli ve beyazları yıkadıktan sonra ütülüyorum. Hem zoruma gitmemiş oluyor birikmeyince, hem de kıyafetlerimiz hiç ütüsüz kalmamış oluyor. Bunu içerim inşallah. İçtikten sonraya kadar da Ömer Yusuf uyanmaz. Ütümü de yaparım. Sonra bir tozları alacağım. Bakalım Mehmet gelince belki temizlik yaparız. Ama önce kahvemi içmem lazım. Dün de içemedim çünkü. Her gün içmeyince eksiklik hissediyor insan. Alışkanlık yapıyor yani. Evet, o da pişmek üzere zaten. Şimdi alıyorum. Ce- cezvede yapmayı daha çok seviyorum. Elektrikli de biraz uğraştırıcı oluyor. Hem fişe tak, işte yıka falan. Cezve daha kolay oluyor. Evet, kahvem de bayağı bir güzel oldu şu an. Yanına da bir tane çikolata çıkarıp yiyeceğim, küçük kare. Afiyet olsun bana.
Evet arkadaşlar, mercimek çorbası yapacağım. Yeşil mercimek. Soğanlarımı kavurdum. Şimdi mercimeklerimi ekleyeceğim. Tavuk suyum vardı buzlukta. Bunu da ekliyorum. Biraz da su ekliyorum. Bunlar kaynasın biraz. Sonra üzerine eriştelerimi atacağım. Elde kesilmiş erişte, yani biz yaptık kendimiz. O yüzden içerisinde un olduğu için ekstradan un kavurmadım. Şu kadar yeterli olacaktır. Şimdi bunlar kaynasın. Sonra eriştelerimi atayım. Evet arkadaşlar, çorbamı yaptım. Bu şekilde eriştelerimi ekledim. Üzerine de tereyağı ile nane yaktım. Üzerine sarımsaklı yoğurt döküp yiyeceğiz. Bu şekilde bir yemek. Burada da patates kızartıyorum. Patates kızartmalarım Hazır sayılır olmak üzere. Az kaldı yani. Burada da hamburger yap. Dolapta vardı. Ee, buzluktaydı ama yine de tarihi geçmesin diye çok fazla hani hemen tüketmek istedim. O yüzden böyle hazırladım. Altlarına ketçap mayonez sıktım. Üzerine turşu ve marul ekledim. Burada da hamburgerlerim var. İç etleri. Yağlı kağıdın içinde yaptım ki batmasın diye tost makinesi. Şunlar çıkıyor. Ama yine de ben bu, bu şekilde yaptım. Hani sonuçta şuraya yağ çıkmış görüyorsunuz yani. O yüzden böyle daha iyi. Birazcık burada beklesin sıcak sıcak. Şimdi ben çorbaları doldurayım. O sırada patates de kızarır. Ömer Yusuf da ağlıyor her zamanki gibi. Değil mi anneciğim? Evet. Şimdi yemeğimizi yiyeceğiz. Bu arada bu cins buzdolabı yine ötüyor arkadaşlar. Alarm veriyor. Yani gerçekten Vestel tamamen çöp bir marka. Asla almayın. Tekrardan size söylüyorum. Yeni izleyenler varsa beni. Asla bir daha Vestel yok. Evet arkadaşlar, şimdi yatmadan önce e, halımın üzerinden geçeceğim. Bir şöyle e, kıl tüy ne varsa toplayacağım. O yüzden e, sulu bir karışım hazırlayıp o şekilde yapacağım. E, bu markayı göstermiştim daha önceki videolarımda da. Çok güzel temizliyor. Halı olsun, koltuk olsun. Gayet güzel. Şöyle birazcık su ekledim kovaya. Şundan da bir miktar ekliyorum. Arkadaşlar şu fırçayla yapacağım. Yani suya batırıp halıya şöyle yuvarlak hareketlerle süreceğim. Göstereceğim zaten yapılışını. Şimdi beraber yapalım. Kovamın kenarına da şöyle peçete koydum arkadaşlar. Bunun üzerine çırpacağım. Bütün kıl tüyü ne varsa. Ondan sonra onu atacağım. Ee, şimdi şu fırçayı şöyle batırıyorum. Çok sulu olmasına gerek yok arkadaşlar. Şöyle köşeden başlayayım hemen. Bu şekilde yapıyorum. Şöyle dairesel hareketlerle yapmanız yeterli. Bu çok güzel topluyor her şeyi, halıdaki her şeyi yani. Şimdi tekrar batırıyorum suya.
Gördüğünüz gibi bayağı bir beyazlattı. Ben halı silmeyi pek sevmem ama bu tarz böyle ürünlerle yapınca daha güzel oluyor. Yani hem içindeki kılları almış oluyor. Bakın gördüğünüz gibi daha bugün süpürmeme rağmen halının içindeki her şeyi topladı. Yani çok güzel bir ürün. Bunu böyle elinizle alabilirsiniz. Bu şekilde buraya atıyorum. Sonra çöpe atacağım bunları. Süpürge ne kadar olursa olsun hani sulu olmadığı için çekmiyor bunları, kalıyor bunlar. Bu şekilde yaparsanız daha güzel olur arkadaşlar. Tavsiye ederim. Bu temizleyici ürün de gerçekten çok güzel. Bunu yatmadan önce yapın ki sabaha kadar kurusun halınız. Bayağı bir topluyor. Her şeyi topladı yani. Yani böyle arkadaşlar gayet temiz oluyor. Şimdi halı iki renkli gibi olduğu için biraz koyu görünebilir bir tarafı. Şöyle yapınca koyulaşıyor. Şöyle yapınca biraz daha açık oluyor. Yani bu halıdan kaynaklı olan bir şey. Bir de açık renk halı gerçekten çok fazla kir belli ediyor. Arkadaşlar güzel duruyor ama mesela bakın şöyle yaptığımda renk açık duruyor. Sola doğru yaptığımda koyu görünüyor. Bu halıdan kaynaklı ve ışık, tepedeki ışığın yansımasından kaynaklı bir şey. Bu şekilde halımı temizleyeceğim. Zaten yarısını bitirdim arkadaşlar. Az kaldı. Böyle yapmanızı tavsiye ederim. Eğer çok fazla kıl tüy çıkıyorsa hem tozu da engellemiş olursunuz bir müddet su yardımıyla yaptığınız için.
Bu temizliği. Evet arkadaşlar, biz yemeğimizi yedik. E, mutfağı da toparladım. Şimdi gerçekten çok yoruldum. Videomu da edit. Orkidem de bayağı bir güzel açmış bu arada. <laughs> Salondayım da. Şu virüs muhabbeti gerçekten insanın canını sıkıyor. Yani bu resmen bir kast gibi bir şey artık, ne diyeyim. Bir şey de demeyeyim artık. Daha fazla. Çünkü geçen yani video attım. Ee, adını yazdığım için o hastalığın reklam verenler için uygun değilmiş gibi bir ibare geldi. Ee, hassas bir konu olduğu için muhtemelen saygı duyuyorum ee, YouTube'a. Sonuçta doğru, hassas bir konu. Ama sadece herkes fikrini söylüyor. Yani bunda bir sakınca yok bence. Neyse. Size şimdi orkidemi göstermek istiyorum. Gerçekten bayağı bir güzel açmış. Açacak daha doğrusu. Şöyle, bu geçenlerde göstermiştim. Biraz aşağı doğru gelmişti. Ama şu anda ben bunu böyle şuraya tutturdum. Şu çıtaya kaldırdım bunu böyle kırmayacak şekilde şuradan. Böyle tomurcuklarımız var. Ve açmak üzere. Çok şirinler. Bir de buradan çıkmış arkadaşlar. Bu daha çok minnoş bir şey. Muhtemelen bunun birazcık daha zamanı var. Şu an odaklamadığı için gösteremedim. Şu an odaklamaya çalışıyorum arkadaşlar ama odaklamıyor inatla. Orkidemi odakla. Kamera. Kameram odaklamadı. Belki elimi odaklarsa oradan anlaşılır. Canım kameram, lütfen odakla. Seni çok seviyorum bak. Ama odaklamadı. Neyse arkadaşlar, görüyorsunuz zaten. Bunun aynısından burada da küçük bir tane minnoş bir şey çıkıyor. Hatta şurada da çıkıyor. Onu da gösteremedim ama yine odaklamadığı için. Neyse yani. Güzel oluyor anlayacağınız. Şimdi arkadaşlar videomu sonlandırıyorum burada. Bugün bayağı bir yoruldum. Artık dinlenme vakti. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ama hala abone değilseniz lütfen abone olup çanı açın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.